Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hyper Bullet Hyper değil mi? Evet, Hyper Bullet Shield Arena'da oynayacağız. Hızlı olmam gerekiyor. Çok fazla konuşamayacağım. Bu tarzlardan daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen başladık. Kamerayı açamadım. Niye bilmiyorum. Hemen başladık. Ben bir şeyler yaparız ya bence bu şeyden. Kötü geçmesin. Aldık. Böyle sonra fili buraya koy. Boşta. Bu arada bu beni gördüğünüz ilk videoysa ben böyle Amerika ile ilgili işte Amerika'ya 1,5 yıldır geldim ve işte bu böyle satranç tarzı işte nasıl desem işte bu tarz videolar çekiyorum Amerika ile ilgili işte böyle vloglar çekiyorum. Bu tarz videolardan daha fazlası bu tarz videoları beğenirseniz yani bu tarz şeylerden hoşlanıyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Evet, diğer maç hemen başladı. D3 oyna. Konuşamadım <laughs> pardon. Yani kanalımı takip edebilirsiniz bu tarz şeylerden hoşlanıyorsanız. Bunu almak var. Sonra bunu alıyoruz. E5 oynayalım. Bunu alıyoruz. Bunu al. Kale istiyoruz. Bunu istiyoruz ve o hiçbir şey istemiyor. Evet, çok güzel aldık. Fil alabilir, almadı. Biz de hemen buraya gelmiş. Şah çek. Şah çeksek. Aa. Kale alacak. Al. Elim kaydı ya. Evet, geldik. Fili G5 hemen belki bir. Aa, gel. Bir dakika. Fili buraya gel. Bir şey kandırmak istiyorum bir türlü. Süresini bitirdik. Evet, süresini bitirdik bu sefer de. Defender kimmiş? Anonymous ve bilinmeyen şey, savaşçı gibi bir şey. Ve şu an turnuvada değil, çok garip. Ben olsam kesin. Yani kesin oynardım turnuvada. Evet, şimdi fil D6 alırsın. Aldık. Geldik şimdi bu piyon boşta. Gel, almadım. Atı buraya gelirse. Niye hiç düşünüyorum? Hiçbir şey olmuyor. Bugün düşünüyorum hiçbir şey olmuyor. H6. Fil E6 bu. Atı bir yerde çakmamız gerek. Güzel bir yerde. Böyle. Sonra beleş. Alabiliyorum. Alırsa gerçekten. Atla alalım. Burada Oo, internet çok kötü oldu internet. Şimdi buraya gel. Şey kaleyi. Evet, al boşta. Bunu al. At F6. At F6 yazılı yer. Bunu da al. Her şey çok. Yani süresi bitti zaten. 2176'ymış bizim de puanımız. Böylece arttıralım azıcık. Bu turnuvada da hem de güzel bir video olsun istedim. Böyle bir tane... Aa, ben bugün konuşamıyorum. Özür dilerim. <laughs> Bugün Lichess'e gireyim dedim. Böyle azıcık baktım ve dedim ki video neden olmasın. Bullet Arena varmış. Çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Rook. Gel geri G5'e alacağım. Gerçekten G5'e alacağım. Vezir B2. Al. H3. B 60. Evet. 60 yerleştik. Vezir E3 buraya geleceğiz. Anlamadım, adam ne yapmaya çalışıyor ki? Boşta bu. Geldi. Bu da boşta. Ay çok güzel oldu. Evet, güzel bir taktik. Orada açmazdaydı. Piyonu alamıyordu. Bu video böyle 10 dakikalık 8 dakikalık gibi bir şey olacak. Böyle az olacak. Ne kadar yapabilirsek. Hatta şöyle olsun. Yenildiğim an video biter. Şimdi her böyle dediğimde yeniliyorum. Gerçekten. C5 al gel. Gel D5. Gel. Şimdi kesin yenileceğim. B6. 6 boşta şimdi. D5 çok güzel. Fille alırsa da bu var. Kaleyle saldırıyoruz. Bir de patlatalım kaleyle. Alınca da bunu alalım. Neyi kapatacak? Aa, tamam. Aldı aldı aldı. Her şeyi kır artık. Evet, bunu kaybetmem artık. Terk etti. Yendik. Bakalım 10 dakika içinde hiç kaybedecek miyiz? Bakalım. Oo, orada neler oldu ya? Gördünüz mü atlar? Çok güzel taktikler birbiriyle çarpıştı resmen böyle taktikler çarpıştı.
Vezirle alacağım ya. Burada bir şey yok mu ya? Fil F7 evet. Fil F7, at G5 zorluyorum. Piyonla alsam. Ya bilemedim, bir şey yapmak istiyorum bu konuda. At C3 gel, rok at. Rok. Hemen kaleyi falan direkt oyuna sokalım. At kötü oldu burada. Vezir alalım. Kale D1 oluyor. At C1 şu. Bu konuda bir şey çıksın lütfen ya. Çok bekledik ki. Güvenme ihtimalimiz yok gibi, çok zor. Süremiz bitti. Video bu kadarmış. <laughs> Kaybedince bitti video. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tarzlardan daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Belki bir tane daha yaparım. Hemen yani bunun üstüne bir tane daha çekerim. Yani bu videonun... Yok, bunu oynamayacağım. Çünkü göstermeyeceğim. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.